Sorgulanamaz, bulunamaz. Olan fakir fukaraya olur. Bu ülkenin generallerini, profesörlerini, muhaliflerini, gazetecilerini, sanatçılarını sabahın 4'ünde 5'inde evini basmadınız mı? Vicdansız herifler, yapmadınız mı bunu? Herkesi aldınız içeriye. Yıllardır Silivri'de tutmadınız mı? Şimdi size sıra gelecek. Sıra gelecek. Tatlı tatlı yemenin gerisini sen anla. Bakın, bunu başarabilmemiz için yapmamız gereken bir iş var. O iş şu. Ben belediye başkan adayı olacaktım, olamadım. Kocaeli Milletvekilimiz Haydar Akar için söyleyeyim. Burada çok farklı partilere oy vermiş insanlar var. Bugün AKP'yi indirecek olan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Onun için diğer partilere oy vermiş yurttaşlarıma söylüyorum. Eski partini bırak da gel. Okunmuş mektuplarını yak da gel. Türkiye ne halde bak da gel. Ampulü patlat da gel. Altı oku yakana tak da gel diyor.
Halk kahramanısın, halk. Merhaba.